Herkese merhaba. Evde olduğumuz şu günlerde hayatımızı yeniden irdelemek, düşünmek, yeni kararlar almak için aslında oldukça güzel zamanlar. Çünkü bol vaktimiz var. Baktığımda bu süreci herkes farklı farklı değerlendiriyor ama ben dinlenme, arınma, düşünme ve yeni kararlar alma, kendini geliştirme anlamında değerlendirmeyi seçiyorum. Bu benim bakış açım. Ben biraz yarım bardak suyun dolu tarafını görmeyi seven biriyim. Evet, yarısı boş ama en azından yarım bardak suyumuz var diyerek iyimser bir bakış açısı izlemeyi severim hayatta. Bugün sizlere iki ormancının hikayesini anlatmak istiyorum. Bir ormana iki tane ormancı ellerinde baltalarıyla girerler. Bir aylık bir çalışma süreleri vardır ve bu çalışma zamanında da odun kesmeleri gerekmektedir. Bol bol ağaç kesmeleri gerekmektedir. Ve işe başlamadan önce birinin aklına bir fikir gelir. Der ki hadi seninle bir yarış yapalım. Nasıl bir yarış olacak bu? Bir ay boyunca ikimiz de kestiğimiz ağaçları ayrı ayrı yerlerde toplayalım ve bir ayın sonunda sayım yapalım. Bakalım en fazla kimin odunu çıkacak, ağaca çıkacak. Tamam der diğeri ve ertesi gün çalışmaya başlarlar. Ormancılardan bir tanesi sabah erkenden gün doğmadan önce kalkar. Ağaç keser, keser, keser. Ne öğleyin ara verir, ne akşam ara verir. Gece geç saatlere kadar sadece çok az karnını doyurur ve işine devam eder. Diğer oduncu, ormancı kalkar gün doğumunda bir kahvaltısını yapar. Biraz ağaç keser, sonra oturur dinlenir. Sonra biraz daha ağaç keser, biraz daha dinlenir, biraz daha ağaç keser, biraz daha dinlenir. Bir ay boyunca her ikisinin de temposu aynı şekilde devam eder. Bir ayın sonunda ikisinin kestikleri ağaçlar sayıldığında dinlene dinlene ağaç kesenin ağacı diğerinden daha fazla çıkar. Diğeri isyan eder, der ki ben hiç dinlenmedim. Sabah gün doğmadan kalktım, gece yarılarına kadar kestim. Sense çok keyifli bir şekilde çalıştın. Nasıl olur bu böyle? Nasıl olur da senin ağacın benimkinden daha fazla gelir? Diğer oduncu gülümser. Evet dostum der. Ben ara vere vere, dinlene dinlene ağaç kestim. Ama dinlendiğim zamanlarda da baltamı biledim. Çünkü bilenmiş baltayla daha güzel ağaç kesilir. Evde kaldığımız bu günler aslında dinlenmemiz ve baltamızı bilememiz gereken günler. Çünkü çok zamanımız var.
Bundan birkaç yıl önce yaşadığım bazı olaylar sonucu ben bu dinlenme sürecine girdim. İnanılmaz yoğun bir hayat yaşamıştım. Pek çok çalışma yapmıştım. Ve dinlenmeye, şöyle bir durup kendimi dinlemeye hiç vaktim olmamıştı. Ama yaşadığım olay o kadar büyüktü ki ben bu vakti kendime verdim. Kendime bir şans verdim. Daha sonra hayatımdaki bazı insanları sildim. Bunlar beni üzen ve gerçekten yaralayan insanlardı. Ardından kendi içime döndüm. Hayatımı ve yaşadıklarımı dışarıdan izledim. Nerelerde hatalar yaptığıma baktım. Bunları anladım. Bunlar için kendimi affettim. Daha sonra da bunları bana yaşatan insanları birer birer affettim ama gözyaşları içinde. Daha sonra neyin olduğunu anladım. Neyi yaşadığımı, bunların bana kattıklarını ve sonra bu insanları birer birer onurlandırdım. Çünkü bu insanlar bana çok şey öğretmişlerdi. Aslında hayattaki olaylar ve insanlar bizim en büyük öğretmenlerimizdir. Yani ben hayata bir ara verip kendi içime döndüm. Baltamı biledim. Peki siz? Baltanızı bilecek misiniz? Mutlu günlerde görüşmek ümidiyle. Sevgiyle kalın.